Serdar Bey geliyordur inşallah. Sesim gelmemiş demin, yoksa baştan mı alalım? Ee, bilmiyorum, sesim herhalde kapalıydı. Neyse, e, o zaman şöyle tekrar edeyim. Hani bu izin yolu meselesi var ya, Türkiye'ye gittiğimiz zaman neler yapacağız Türkiye'de? İşte bizim e, Türkiye'de e, döndükten sonra ya kaldığımız, yaşadığımız ülkelerde bizden e, tekrar bilgiler soracaklar mı? Karantinaya alacaklar mı? Önemli bir konu, devamlı. Bu konuyla ilgili sorular alıyorum. Yani e, vatandaşlar bana e, soru soruyorlar. E, sanal medyadan, Messenger'dan, WhatsApp'tan, işte bizim e, bize ulaşabildikleri her yerden. E, bu konuyla ilgili size önemli bilgiler vereceğim. Almanya'da şu anda karantina var gibi gözüküyorsa da e, eyalet eyalet bunda değişim, değişimler var. Yani değişiklikler var. Mesela Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde bildiğim kadarıyla bir mahkeme kararı var. Ondan dolayı karantina gibi sıkıntı yok. Aslında olaya şöyle bakmak lazım. Avrupa Birliği ülkesi içerisindeki birkaç tane ülke hariç on beş Haziran'dan sonra o ülkelerle olan Almanya sınırlarını da açıyor ve Almanya, Avrupa genelindeki Avrupa Birliği ülkelerinde serbest dolaşım, yani ülkeler arasında gidiş gelişler, işte tatile gitmeler gibi konular serbest bırakılıyor. Ama Türkiye'ye gidenler, bizler yani Avrupalı Türkler acaba ne yapacaklar? Döndüğümüzde gerçekten karantinaya gireceğiz mi? Bizi karantinaya alacaklar mı? on dört gün evde mi kalacağız? İş yerlerimizden sıkıntılar yaşar mıyız, yaşamaz mıyız gibi önemli sorular var. Aslında bu soruların cevaplarını bu akşamki ana haberlerde size geniş bir şekilde vereceğim de şimdiden sizi bu konuda bilgilendireyim dedim. Efendim ney? E, dün mesela Sunexpress'in e, Antalya e, Düsseldorf uçuşu vardı. E, ve buraya geldiler e, insanlar. Uçağın içerisinde e, yirmi kişi falan, yirmi iki kişi vardı. Türk. E, başka kimse yoktu yani, rahat bir şekilde gelmişler. Uçakta sadece kendilerine bir form doldurmuşlar. İki sayfa bir form. Bu formu da Almanya'da sizden isteyecekler demişler. E, inmiş tabii bizim bu vatandaşlarımız. İndikten sonra da ne forma bakan var, ne formu istemişler, ne test yapmışlar. Herkes normal yolcu gibi uçaktan inmiş, valizlerini almış, evlerine gitmişler. Yani görüntüde şu anda e, Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde böyle bir uygulama yok, karantina yok. Çünkü çok eminim, emin olduğum kişilerle görüştüm. Bu konuyla ilgili bugün e, zaten bir haberimiz olacak. O haberi sizlerle paylaşacağım ekranlarda. E, canlı Skype bağlantım olacak. E, Türkiye'den gelen bir vatandaşımızla, arkadaşımızla, dostumuzla. O bize bu konuda bilgiler verecek. Şu anda resmi olmayan bilgilere dayanarak söylüyorum. E, dünkü gelen Sunexpress'in uçağında hiç kimseye ne test uyguladılar, ne karantina uygulandı, ne bilgilerini aldılar. Valizlerini alıp rahat bir şekilde evlerine gittiler. Yani karantina konusunda e, şu andaki gelişme bu. Tabii demin de söylediğim gibi Almanya'nın çeşitli eyaletlerinde bu konu farklı sevgili izleyiciler.
Farklı bir durumdalar. O yüzden de onlarla ilgili bilgi veremiyorum. Ama Baden-Württemberg eyaleti altı Temmuz'dan itibaren kesinlikle ve kesinlikle karantina uygulamayacağı konusunda bilgi veriyor. Bu resmi bir bilgi. Ee, onu da yakında duyarız. Yani eyaletler bunu vermeye başladıysa diğer eyaletler de verir. Ha, bu eyalet verdi. Ben de gidip e, Kuzey Ren-Vestfalya'ya inerim. Oradan evime giderim. Yani e, Stuttgart'ta oturuyor. Baden-Württemberg eğer <laughs> karantina uyguluyorsa direkt de oraya uçmam yani. Bu da bir mantık sonuç olarak bir çözüm. Ama şu anda var. Yani gözüküyor. E, varmış gibi gözüküyor ama icraata bakarsanız dünkü arkadaşlar yirmi iki kişi ellerini kollarını sallayarak evlerine gittiler ve karantina denen bir olay yok. Şimdi devam edelim, başka neler var? Mesela bu emeklilikle ilgili dört yüz elli euro çalışma konusuyla ilgili e, yine bir gelişme var. E, Cumhuriyet Halk Partisi e, Eskişehir Milletvekili Utku Çakır Özer e, dört yüz elli euronun Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız için e, iyi bir e, sonuç olduğunu ama bunun yeterli olmadığını, insanların çalışarak da emekli olması gerektiğini, bu eşitlik ilkesine ters düştüğünü e, söylüyor. Onun da bu konuyla ilgili bu akşam ana haberlerde bir haberimiz var. Kendisi Skype bağlanacak e, ve söylediği de şu: yani Avrupa'da yaşayan veya yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın kazandığı paranın sizlere ne zararı var? E, bu dört yüz elli euroyu yapıyorsak eğer e, sosyal yardım alanlar da e, alsın maaşını, normal işte çalışanlar da alsın. E, ve ülkenin de zaten e, bu vatandaşlarımızın gelirlerine ihtiyacı var. Bana göre mantıklı. Yani zaten hatırlayanlarınız vardır. Belki büyüklerinizden de hatırlayanlar vardır. Eskiden bu yasa iki bin yüz kırk yedi sayılı bir yasaydı. Bu yasaya göre hem çalışıyordunuz hem de emekli maaşı alabiliyordunuz. Yani herhangi bir sıkıntısı yoktu bu işin. Daha sonra üç bin iki yüz bir diye değiştirildi. Ondan sonra dediler ki kesin dönüş şartı var. İşte aman çalışın bulunduğunuz ülkelerde, kim nereden bilecek, nasıl ele geçilecek dediler. beş on sene geçtikten sonra hem çalışıp hem emekli maaşı alanların emekli maaşları durduruldu ve faiziyle birlikte geri para ödedi bu insanlar. Rezil, rüsva oldular. Aynısını yaşamayalım dediler. Son beş bin beş yüz on sayılı yasa çıktı. İşte e, neler oldu? E, onun üzerinden de S S K ve Bağkur e, konusunda sıkıntılar yaşandı. En son yasa değişikliğiyle birlikte sadece Bağkur üzerinden Avrupa'da olanlar, yurt dışında olanlar diyelim, Avrupa demeyelim de genelde yurt dışında olanlar Bağkur üzerinden emekli olunacak denildi. Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızın mini job sıkıntıları vardı. Sayın Zafer Sırakaya bu konuyu çözdü ama Sayın Utku Çakırözer de diyor ki bu yeterli değil. O yüzden de daha farklı e, torba yasada bunun değiştirilmesi ve bazı konuların tekrar eklenmesi lazım dedi.
Bu konuyla ilgili de yine bu akşam ana haberlerde geniş bir şekilde e, bu mevzuyu duyabilirsiniz. Kanalavrupa ana haberleri o yüzden sizler için çok önemli. Kaçırmayın. Doğru haber e, bizde, gerçek haberler bizde. Öyle dedikodu haberleriyle yola çıkarsanız yolda kalırsınız, duvara toslarsınız, onu söyleyeyim. Efendim devam edelim. Başka neler var? Yani bizimle alakalı işte uçuşlar devam ediyor. Bir sıkıntı yok. E, ama Almanlar da uçuyor, e, Türkler de uçuyor. Hepimiz uçuyoruz. Uçmaya da devam edeceğiz. Bizim izinyolu ekibimiz pazartesi, salı yola çıkıyor. E, bu akşam programımız var izinyolu ekibimizle ilgili. Yani sizler için yollara çıkıyoruz. Ben Avrupalı Türkleri karette karette kaplumbağalarına benzetiyorum. Neden biliyor musunuz? E, karette karette kaplumbağaları yumurtalarını e, kumun içerisine yapıyorlar. Bu yavrular oradan çıktıktan sonra denize gide, gidecek bir o kısa mesafe ama onlar için uzun bir mesafe. E, ve bu mesafede giderlerken ya martılara ya çekirgelere çoğu yem oluyor. Yani e, gidemiyorlar, denize ulaşamıyorlar. Ço- çoğu telef oluyor. Avrupalı Türkler de Türkiye'ye araçlarıyla giderken, işte ben onları o yüzden karetta karettalara benzetiyorum. Türkiye'ye giderken kazalar yapıyorlar, işte uyuyakalıyorlar. Efendim ne bileyim bir sürü vatandaşlarımızı e, izine giderken ve izinden dönerken kaybettik biliyoruz. Bu haberleri çok paylaştık sizlerle. O yüzden de benzetiş şeklim o onlara karetta karetta kaplumbağaları gibiyiz. E, ayakta kalanlarımız denize ulaşıyor. Kalamayanlarımız da işte çeki, ne diyelim yengeçler tarafından, martılar tarafından, kuşlar tarafından yenilip telef ediliyor. İşte o yüzden de giderken de sağlıklı gidin diye, siz yollarda emin olun diye bizim ekibimiz yola çıkacak. Oradaki resmi kurumlarla, büyükelçilerimizle görüşecekler. Sizlere bu konuyla ilgili önemli bilgiler verecekler. Aydın Çetinkaya kolay gelsin demiş. Teşekkür ediyorum Aydın. Serdar, e, şimdi ses yok demişsin ama ilk baştan beri mi yoktu yoksa yeni mi? E, düzeldi ama biliyorum. İlk başta söylediklerimi herhalde duymadınız siz. Şimdikiler iyi. Ben sizinle ilgili bu tür canlı yayınlar yapmaya devam edeceğim ama sizden gelen sorular varsa da e, buradan sizlere o konularda yardımcı olmaya çalışacağım. Bir neymiş? E, Türkiye'den gelen dün Sunexpres uçağımız vardı Antalya'dan ve bu gelen yirmi iki kişiden e, uçakta bir form doldurulmuş ve bu forma demişler ki e, siz efendim e, girişte Almanya'ya sizden bunu isteyecekler. Arkadaşlarla görüştüm ben e, ve dediler ki Bizden bu formu da istemediler. Formu da istemediler. E, test de yapmadılar. Efendim e, hiçbir şey olmadı. Valizlerimizi aldık, evimize geldik. Şu anda yatıyoruz, uyuyoruz. E, demek ki neymiş? Kuzey Ren-Vestfalya'da bu tür e, henüz test veya karantina uygulaması yokmuş. Belki yoktur. Resmi olarak bunu da açıklamıyorlardır ama dün Hüseyin Baraner'le canlı Skype bağlantısında söylemişti. iki üç gün içerisinde Alman ve Türk devletleri arasında bu konuyu çözeceğiz demişlerdi. Öyle bir beklentileri vardı. Hatta turizm konusunu da bitireceklerini söylediler. İnşallah güzel sonuçlar alacağız. Ee, ve Türkiye'den bizi istemeyenler vardı ya hani, e, dün de bir güzel bir haber hazırlamıştım sizler için. Bir türlü e, bizim için bazı şeyleri söyleyemediler, helal olsun diyemediler demiştim ya. İşte o diyemeyenler e, inanın dört gözle bizim gelmemizi bekliyorlar. Niye? İşte piyasa zaten durgun, e, esnaf durgun, e, sıkıntılı. Bu sadece Türkiye'de değil, Avrupa ülkelerinde de öyle, Almanya'da da öyle. Eğer biz gidersek orta bir hareketlilik olacak. İnsanların cebi para görecek, esnaflar satış yapacaklar. E, efendim bizimkiler kendi etrafındakilere, ki hep yapıyoruz bunu, harçlıklar dağıtacağız, paralar vereceğiz. Sanki bizim çok varmış gibi, çok kolay kazanıyormuşuz gibi ama olsun, e, bir moral. E, ben tahmin ediyorum çok sayıda vatandaşımız karayoluyla gidiyor bu sene. Uçaklarla gidenler de olacak. Oluyor da, başladılar da, hatta iki üç bin Alman da gitti. E, ve eğer tam e, bu yasaklar kalkarsa Türkiye'ye e, Almanlar da gidecek. Efendim geniş geniş haberlerimiz var. Sizi ilgilendiren önemli haberler var. Nerede? Kanalavrupa ana haberlerde on yedi otuzda her gün sizlerin karşısındayım. Sorularınız varsa bana YouTube'dan yazın. E, bu sayfamdan yazın ve e, ben size hangi konular üzerinde konuşmamı, bilgi vermemi istiyorsanız size bu konularda bilgi vereceğim. Kesinlikle ve kesinlikle doğru bilgiler vereceğim. Yalnız sizden bir istirhamım var. Bunu seyredenler bir beğenme butonuna basıyorsunuz. Ayrıca tavsiye ediyorsunuz. E, ve e, abone sayımızı arttıralım. Biz e, bakıyorum e, abone sayısı olanlara e, bir sürü insanın bir ton abone sayısı var. Biz yıllardan beri sizlerle beraberiz. Sizler bize abone olmuyorsunuz. Küsüyorum yani, yavaş yavaş etrafınızı da organize edin. Bu sayfaya abone olun. Sizleri seviyorum. Sizlerle ilgili her türlü önemli haberleri, bilgileri hem buradan hem de Kanalavrupa ana haberlerden her gün saat on yedide on yedi.